Bıraktılar. Biz bunları insanlar işte taşıyorduk belediyemizin desteğiyle, çok sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin düzenlediği tarım fuarında hakikaten ilginin, alakanın oldukça yüksek olduğunu en başından söylemem gerekiyor. Bu anlamda da bu organizasyonda emeği geçen herkese öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Bakıldığında Marmaris hep turizm kenti olarak bilinir, bu şekilde değerlendirilir. Bununla beraber bir tarım fuarında Marmaris'in kendi yöresel ürünleriyle birlikte yer alması hakikaten sizin de söylediğiniz şekliyle ciddi anlamda bir ilgi oluşturmuş durumda. Çünkü tarımımız bilinmezken özellikle bizim göreve geldiğimiz süreci itibariyle yaptığımız çalışmaların neticelerini böyle bir organizasyonda, böyle bir fuarda görmek gerçekten bizleri de çok memnun ediyor, tatmin ediyor ve daha çok motive ediyor. Bakıldığında hakikaten tarım önemli. Neticede turizm de bir üretimdir ama tarım da çok ciddi anlamda bir üretimdir ve biz bunu birbirine entegre etmeyi hedefliyoruz. Yani hem tarım hem turizm. Bu şekilde Marmaris'in ekonomisi, Marmaris'in refahını daha da yukarı çıkartacağımızı umut ediyoruz. Dediğim gibi daha başlardayız. Bunlar henüz bizim kaba tabirle emekleme dönemimiz diye dile getirebilirim. Çok çok daha iyi yerlere geleceğiz ve Marmaris'i gerçek anlamda hak ettiği değere hep birlikte ulaştıracağız.
Türkiye'de deniz, kum, güneş turizmi ile ilgili birçok beldemiz var. Ama bunlar denizden biraz uzaklaşınca köylerimiz inanılmaz zengin, endemik yapısıyla, üretimiyle, hayvancılığıyla, tarımıyla çok zengin. Bunların ilk defa böyle bir toplu halde sergileniyor olması çok kıymetli İstanbul'da. Ben özellikle standınızın çok ilgi çektiğini gördüm. Özellikle taze fıstığınızı ilk defa denedim. Birçok bal çeşidi gördüm. Özellikle çiçek balı inanılmaz keyifli. Tarımsal Kalkınma Kooperatifinize başarılar diliyorum. Emeği geçen başta Sayın Başkan ve tüm ekibe çok teşekkür ediyorum.
Dönüştü. Bu şekilde üretime katkı sağlıyoruz.
Buyurun efendim. Bu zeytin çiçeği mi, zeytin olayı mı?
Şeyinden.
Var, Alfons var ama ağırlığımız ve kirazımız. Yani şu an kiraz zamanı olmadığı için getiremiyoruz maalesef.